Herkese selam. Ee, şu an Sur Yapı Eksen Ümraniye e, şantiyesi burası. Burada e, Şerifoğlu'nun plank meşe fırçalı yağlı ürünü kullanılmıştı. Güzel bir sistre işlemi tamamladık. E, son kat yağlama işlemini yapıyoruz. Az önceki videolarımda, ufak videolarda, kısa videolarda e, şeyi gösterdik özellikle. Ara katman çalışmalarımızı. Yağ biz e, şeyle çekeriz özellikle. <clears throat> Spatula ile. Spatula ile çekiyoruz. Belli bir süre bekliyoruz. Ondan sonra da petleme makinesiyle e, biraz zemini hem ısıtıp hem daha fazla yağ yemesini sağlamak. E, şu an için e, kurulama işlemine geçtik. En azından e, zeminde oluşan fazla yağ petledikten sonra fazlasını almak için e, kurulama bezi gezdiriyoruz. E, Şu an çıkacağız biz buradan. E, Buradan çıktıktan sonra bir on gün müşterimizden e, şöyle bir beklentimiz var. Islak silim asla yapmaması on gün boyunca. E, temizlik yapılırsa da kuru temizlik yapılacak. Çünkü e, ürün kendi içerisinde bir kürleşme gösteriyor. Burada kullanılan ürün e, Monocoat'ın Pure, en doğal, e, doğala daha doğrusu daha yakın olan sonuç veren bir ürününü kullanıyoruz. Başka firmalarda da var iç mekan yağları. Fakat e, ürünün özelliğini bozuyor, kızıllaştırıyor. Fakat e, Monocoat'ın ürünü çok kızıllaştırmıyor. Burada fazla derinlere inmedik. Fakat e, buradaki ürün daha önce kullanılan e, fırçalı bir üründü. Şu an fırça izlerini görmeniz adına e, yakın çekim yapıyorum. Bu fırça izleri daha yoğundu bir öncekinde. Şu an sildiğimiz için bizim makinalarımız yeniden bu çizikleri, fırça işlerini yapmaya e, eğimli, meyilli değil. Bunlarla ilgili yeni bir çalışmamız da var esasında. Artık e, mevcut parkeleri makinalarımızda e, çiziklerini yapıp doğal fırça görüntüsüne kazandırmayı düşünüyoruz. Çünkü bu büyük bir eksiklik. Bütün müşteriler artık bu tarz ürünleri talep ediyor. Ee, şimdilik e, bizden bu kadar. İnşallah başka bir e, işlerimizde görüşmek ümidiyle diğer çalışmalarımızda herkese iyi günler dilerim.